Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 22 inç HDMI girişli SEK LCD bir televizyonumuz var. Televizyonumuzun arızası, televizyonumuz çalışırken belirli bir müddet sonra kendini kapatıyor ve televizyon çalışırken televizyondan ses geliyor. Yani arka tarafından besleme ünitesinden muhtemelen ses geliyor. Öncelikle televizyonumuzu açıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. LCD televizyonumuzun arka kapağını açtım. Zamanla çalışmaktan bu noktayı görüyorsunuz. SMPS trafosunun olduğu nokta simsiyah olmuş. Besleme kartımızın çıkışını yakından incelediğimiz zaman şu noktalarda gördüğünüz gibi kondansatörlerin tepelerinin az da olsa şiştiklerini görebiliyoruz. Şu noktada da hafif bir şişlik var. Kondansatörümüzün alt tarafına baktığımız zaman alt tarafından da şiştiğini görebiliyoruz. Bazı durumlarda kondansatörler üstten şişmeyip alttan da şişebiliyorlar arkadaşlar. Bunların da kontrol edilmesi gerekiyor. Burada kullanılan LCD televizyon eski bir televizyon olduğu için uzun yıllar kullanılan bir televizyon arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kondansatörlerin bir kullanım ömrü var ve bunların da değişmesi gerekiyor. Biz buradaki kondansatörlerin değişimini yapalım. Muhtemelen buradaki seste azalma olacak arkadaşlar ama ses yine devam edebilir. Çünkü buradaki sesi yapan etkenlerden biri de burada LCD televizyonlarda kullanılan floresanlar da ses yapabiliyor. Bildiğiniz gibi floresanlar az da olsa ses yapıyorlar. Ama biz buradaki kondansatörlerin değişimini yapmamız gerekiyor. Hatta buradaki değişimi yaparken tümünü değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sadece tepe noktası değişenler değil, burada görmüş olduğunuz tümünün değişmesi gerekiyor. Besleme kartının çıkışındaki kondansatörleri değiştirdikten sonra hemen ön panele giden kablomuzun şu noktadan yırtıldığını görebiliyoruz. Televizyonumuz daha önceden açılmış ve muhtemelen vidalanırken vida bu noktaya gelmiş ve buradaki kabloyu koparmış arkadaşlar. Yani buradaki ön panel kontrol kartına giden kabloda iki tane kablo kopmuş. Görüyorsunuz. Buradaki kablonun da tamir edilmesi gerekiyor.
Besleme kartı üzerindeki 3 adet şişmiş olan kondansatörümüzün değişimini yaptım. Besleme kartındaki 1000 mikrofarad kondansatörlerin yerine 2200 mikrofaradlık kondansatörler koydum. Besleme kartının şu an için onarımını yaptık. Ve şuradaki kumanda gözündeki kablo da vidadan dolayı kopmuştu. Bunun da lehimlemesi ve onarım işlemini yaptık. Şu an için testimizi yapabiliriz. LCD televizyonumuzun sıkıntısı bir müddet sonra kendini kapatmasıydı arkadaşlar. Söylediğim gibi buradaki kapatma işlemleri genelde besleme kartının çıkışındaki kondansatörlerden kaynaklanıyor. Zamanla ömürleri bitiyor. Kendini şişerek gösteriyorlar. Bunun bakımını yapmış olduk ve ses geldiğini söylemiştim. Buradaki ses floresanlardan da kaynaklanabilir. Besleme kartındaki kondansatörlerden de olabilir demiştik. Şimdi testini yapabiliriz. LCD televizyonumuzun kumanda gözünü tamir ettikten sonra şu an için tüm fonksiyonlarımız çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi tüm fonksiyonlarımız çalışıyor. Şu an için televizyonumuz çalışıyor. Bakın yakınına yaklaştırıyorum. Ve şu an için o ses gitti arkadaşlar. Söylediğim gibi özellikle tıslayan bu tıs sesleri genelde beslemedeki kondansatörlerden kaynaklanıyor. Evet, şu an için televizyonumuzdaki sesi hallettik ve beslemenin çıkışındaki kondansatör değişimlerimizi yaptık. Şu an için televizyonumuz çalışıyor. Aynı zamanda da kumanda gözünü de bu noktadan kopartılmış ve kumandanın bazı fonksiyonları çalışmıyordu arkadaşlar. Bu noktayı da hallettik. Evet, bakımını yapmış olduk. Şu an için toparlayalım.
LCD televizyonumuza şu an HDMI olarak bağlantısını yaptım. Besleme hattındaki kondansatör değişimlerini yaptık. Şu an daha uzun ömürlü oldu. Ekran görüntümüz var. Size sesi dinletmek istiyorum. Sizlere ilk anda dinletmiş olduğum beslemeden gelen sesi şu an için duyamıyoruz. Ve buradaki ses rahatsız edici bir ses oluyor arkadaşlar. Televizyonu kullananlar için sürekli aynı sesi duymak biraz sıkıntı yaratıyor. Bu nedenle besleme hattındaki buradaki kondansatörleri değiştirmeniz gerekiyor. Evet, televizyonumuz çalışmaya başladı. Bugünkü LCD televizyonumuzun bakım ve onarımını yaptık. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.